Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Öğrenci İşleri Daire Başkanı adına bilgilendirmelerde bulunacağım. Öğrencilerimizin birçok akademik süreci öğrenci bilgi sistemi üzerinden takip edilmektedir. Devam durumlarınızı, sınav notlarınızı, ders kayıt işlemlerinizi, muafiyet talep sonuçlarınızı öğrenci bilgi sistemi üzerinden takip edebilirsiniz. Öğrenci bilgi sistemine web sayfamızda bulunan OBS kısa yolundan ulaşabilirsiniz. OBS girişinde öğrencilerimizin kullanıcı adları, öğrenci numaraları, ilk şifreleri, isminizin ilk harfi büyük harf şeklinde TC kimlik numaranız ve yıldız işaretidir. Örneğin A1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 yıldız gibi. Belirlenmiş olan bu şifreyle öğrenci bilgi sistemine, ALMS uzaktan eğitim sistemine, STIX dosya paylaşım sistemine, ST mail sistemine ve Wireless'a giriş yapabilirsiniz. Eğer şifrenizi hatırlamıyor iseniz bilginizi girdikten sonra OBS'de bulunan cep telefonu numaranıza doğrulama kodu gitmektedir. Bu kodu 5 dakika içerisinde sisteme girmeniz gerekmektedir. Bu doğrulama koduna girdikten sonra kendinize yeni bir şifre oluşturabilirsiniz. Birinci sınıf öğrencilerin ders kayıtları otomatik olarak yapılmaktadır. Dersler başladığında sisteme girip kontrol etmeniz gerekmektedir. Öğrenci bilgi sistemimiz E-Devlet ve YÖKSİS'e entegredir. Bu sayede erkek öğrencinin askerlik şubesi bildirimleri online olarak yapılmaktadır. Ayrıca bu entegrasyon sayesinde E-Devlet üzerinden istediğiniz zaman öğrenci belgesi alabilirsiniz. Üniversitemizin akıllı telefon uygulaması bulunmaktadır. Duyurular, bilgilendirmeler, öğrenci bilgi sistemine giriş, ders programları, not ilanları gibi birçok işlemi bu uygulama üzerinden yapabilirsiniz. Lütfen hepiniz uygulamayı telefonunuza indiriniz. Tüm öğrencilerimize tanımlanan ST uzantılı mail adresleri bulunmaktadır. Üniversitemizde olan tüm iletişimde ve online programlara girişte bu mail adresini kullanmanız gerekecektir. Web sayfamızdaki ST mail linkine girerek mail adresinizi öğrenebilir, şifrenizi alabilirsiniz. Haftalık ders programlarınızı web sayfamızdan, öğrenci bilgi sisteminden veya telefon uygulaması üzerinden görüntüleyebilirsiniz. Uzaktan eğitim yolu ile verilen dersler için web sayfamızda bulunan uzaktan eğitim sistemi LMS üzerinden videoları online olarak izleyebilirsiniz. Son olarak öğrenci işleri bürolarımıza tüm yerleşkemize bulunduğunu bildirir. Hepinize başarılı bir eğitim öğretim hayatı dilerim.